Amacı kentin sosyal ve ekonomik durumunun tespiti, sorunlara çözüm önerileri ve ilin potansiyel gelişim alanlarının belirlenmesi ve orta uzun vadede eylem hedeflerinin ortaya konması olan Elazığ Kalkınma Kurultayı on dokuz yirmi Eylül tarihleri arasında yapılacak. Elazığ Valisi Ömer Faruk Koçak, Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kutbettin Demirdağ ve ETSO Başkanı Ali Şekerdağ'la birlikte gerçekleşecek kurultay öncesi kameralar karşısına geçerek yapılan çalışmalarla ilgili bilgi verdi. Elazığ Valisi Ömer Faruk Koçak, Şubat ayından itibaren kurultay için fiilen çalışıldığını ifade ederek on dört sektör üzerinde tüm yerel dinamiklerin katılımıyla çalışma yürütüldüğünü söyledi. Vali Koçak, kurultayın ilk etabının on dokuz yirmi Eylül tarihleri arasında yapılacağını kaydetti.
Ve bu çalışmanın sonucunda ilk etabını Eylül ayının on dokuz ve yirmisinde yapacağımız e, kurultaya doğru yaklaşıyoruz.
Yapılacak kurultayla Elazığ'ın geleceğindeki vizyonun nasıl olması gerektiğini ortaya konulacağını dile getiren Vali Koçak, yerel dinamiklerle Elazığ'ın geleceğine karar verileceğini ve hedeflerin gerçekleştirileceğini söyledi.
Aziz şehrimiz e, Elazığ'ın iki bin yirmi üç, iki bin kırk, iki bin elli, hatta Anadolu'ya gelişimizin bininci yılı iki bin yetmiş birdeki e, vizyonunu, iki bin yetmiş bir vizyonunu, iki bin yetmiş birde nasıl gözükmesi gerektiğini, nasıl olması gerektiğini ortaya koymaya çalışacağız. Birinci safhada bütün yerel dinamiklerle beraber e, yüzü aşkın katılımcıyla yapacağımız gerçek bir çalıştay olacak. on dokuz Eylül ayında, on dokuzunda, yirmisinde de bunun sonuçlarını tekrar paylaşarak vizyonumuzu ortaya koyacağız. Bununla aslında biz hem Elazığ'a, hem de Türkiye'ye, hem de dünyaya şunu söylemiş olacağız. Elazığ'ın sahipleri biziz. Biz hep beraber geleceğimize karar veriyoruz. Geleceğimizle ilgili kararları burada aldıktan sonra hep beraber çalışarak e, koyduğumuz hedefleri gerçekleştireceğiz.
Kurultay sonrasında tüm hedeflerin gerçekleşeceğine inancının tam olduğunu dile getiren Elazığ Valisi Ömer Faruk Koçak, Elazığ'ın sahibi ihtiyacı yok, Elazığ'ın sahibi Elazığlılardır diye konuştu.
Elazığ'ın sahibe ihtiyacı yok. Elazığ'ın sahibi Elazığlılar. Burada yaşayan insanlar. E, kararı da onlar verecekler, patron da onlar. Bizler E, gerek siyasetçiler olsun, siyasetçiler adına konuşmak istemem ama e, dönem dönem kendileriyle sözleşme yapılmış, seçim yoluyla da olsa, atama yoluyla da olsa sözleşme yapılmış müstahdemleriz. Yani hizmet eden insanlarız. Bize vatandaşın doğrudan veya dolaylı verdiği talimatları yerine getirmeye çalışan görevlileriz. Eğer hizmetimizden memnun olunmazsa gene o mekanizmalar kullanılarak sözleşmelerimiz fesholunur. Ondan sonra daha iyi yapacağına e, inanılan insanlar e, buraya gelir. Dediğim gibi bu gerek seçimle gerekse atama yoluyla e, gerçekleşen hususlardır. Ama Elazığ'ın gerçek sahipleri e, burada yaşayan insanlardır, yerel dinamikleridir, Elazığ'ın kendi dinamikleridir. Ve burada hep beraber karar verdiğimizde de e, bütün hedeflerin gerçekleşeceğine inancım yüzde yüzdür.
on dört sektör başlığı altında Şubat ayından itibaren çalışmaların başladığını kaydeden Vali Koçak, tüm kesimlerden görüş alındığını belirtti.
E, üç yüzü aşkın katılımcıyla ve yerel dinamiklerin tamamının katılımıyla gerçekleşti. E, temsilcilerinin katılımıyla gerçekleşti. on dört sektör e, başlığı altında çalışmalar yapıldı. Üniversitemizin çok önemli katkıları oldu. Hocalarımız bu sektörlere başkanlık ettiler. Ee, akademik olarak onları yönlendirdiler. Ee, ama dediğim gibi bütün kesimlerden de buralara gerek kamu kurumlarından gerek mahalli idarelerden, e, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarından, sivil toplum örgütlerinden, birebir sanayici ve iş adamlarından doğrudan faydalandığımız, e, e, hatta öğrenci kardeşlerimizden ciddi e, katkılar alınarak e, bu çalışma yapıldı.
on dokuz Eylül tarihinde başlayacak Elazığ Kalkınma Kurultayı'nda yerel dinamiklerin vizyona karar vereceğini ifade eden Vali Koçak, hedefe ulaşmada stratejilerin belirleneceğini, daha sonra da Kasım ayında kurultayın ikinci safhasının gerçekleşeceğini söyledi.
Bu karar verildikten sonra hedefe ulaşmak için hangi stratejileri belirleyeceğiz, hangi eylemleri gerçekleştireceğiz, hangi projeleri hayata geçireceğiz? Bu daha teknik bir çalışma olacak. E, bu teknik çalışmayı da e, muhtemelen e, Kasım ayı içerisinde tamamlayıp e, en geç Kasım ayının sonuna kadar da kurultayın e, ikinci ve son e, safhasında gerçekleştirmiş olacağız.